Sen açılış şeyini yap hocam.
Hazır mıyız? Şu an Hatay Sofular Köyü'ndeyiz. Hasan Malkaç hocamızın burada çok saygıdeğer hocamızın misafiriyiz. Burada Mücahittin amcamızla tanıştık.
Tanıştık. Memnun oldum hocam.
Mücahittin amcamız da çok harika bir insan, kalbi güzel bir insan.
Teşekkürler. Sizin de aynen.
Bizler 45 yıldır spora ve sporcuya destek veren bir abimiz.
Hizmet ettik tabii. Spora hizmet ettik.
Köyde en sevilen abilerimizden, Sofular Köyü'nde en sevilen abilerimizden bir tanesi. Şimdi abimiz bize sağ olsun bir kaside, bir türkü söyleyecek. Buyurun Mücahittin amca.
Teşekkür ederim hocam. Siz de bu arada köyümüze hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Sizinle tanışmak güzel güzel oldu.
Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
Ya Hatice tamam abi de abi.
Bu arada dedim ya 45 sene önce, 40 sene önce vefat eden babamın
Abi de.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
köylere düzenlemiş olduğu bir destan diye biz daha doğrusu.
Allah rahmet eylesin.
Eskiler
Evet.
Destan, destan evet.
destan verir deyişlerle.
Evet.
Köyler methetmek yani.
Evet.
Sesin yüksek olsun.
İşte biz dediğimiz gibi
Sesi olsun.
spora yani 45 seneden beri, 45 seneden beri spor sevdalısıyım ben.
Evet.
Güreş, başta güreş olmalıdır. Sporun her dallarında.
Evet.
Köyümüzde zaten Hasan, Atasporumuz.
Atasporum.
Hasan hocamız zaten ön ayak oldu sağ olsun. Allah razı olsun. Babasına rahmet, sizin de kendin de.
Evet, dört bir alar var.
He. Şimdi babamın rahmetli köylere dizmiş olduğu beyitleri size söyleyeceğim.
Tabii buyurun amca. Memnun oluruz.
Deli gönül durmaz, kuseri gezer, gezdiği köyleri destana yazar. Bakseniz köyünün mevkii güzel, iki insan bilir Alakent köyü. Mezara, Afsiye, bahçede, bağda, bizembede pamuk, kurşunda buğda. Cizil hadit bugün çok güzel çağda, dağların dibinde Narlıca köyü. Gökçe göz mansırı, havaya mahrum, tanışma köyünde düzelmez durum. Çıktım ben köyüne hep ağzı yarım, ömbelek de meşhur kuriyesi. Ermence beberte sözleri çoktur. Bastıka köyüne ne dersen haktır. Kuserde Karsı'dan büyük köy yoktur. Ve ezerke meyil büyük bir köy. Meshidir cümte ile sarılar, Zel köyünde odun kırar karılar. Baryada üzümü yer arılar, meyvesiyle meşhur Mıskana köyü. Kemberli'nin eski Arap soyları, sert konuşur kalanın huyları. Sofların temiz havasıyla suyları, birbirini sevmeyen okçular köyü. Han yolu Şenköy, ağalı beyli, çıktım Sumur köyüne hep uzun boylu. İndim Sürütmeye kayalı saylı, kaya suyları bol Çaksına köyü.
Ha, diline sağlık.
Yarımcanın altı bir ova yazdı, aşağıda kerelle kala boğazı. Körpe olsun senden Allah razı, yolları yokuştur Sürücü köyü.
Adem Hoca haydi Allah razı olsun hadi.
Evet.
Yeter aşığım da yeter, gözlerin yaşlı, avratlar kışkışlı, erkekler boşlu, güzelleri çoktur, karnımız saçlı, Kuser'de başladı Fatih Köyü. Teşekkür ederim. Bildiğim kadar, dilim döndüğü kadar söyledim hocam, sizi kırmadım. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Değerli
Hoşlar, safalar,
Diline sağlık. Var
abimiz sağ olun, var
sağ
olasın Apo amca.
olun.
ol Hasan hocam, Allah razı
Mücadele amca var olasın.
Allah razı olsun.
olsun, sağ olasın.
Biz de çok memnun olduk amca senden.
İnşallah tanıştığımıza, sağ ol, tanıştığımıza memnun oldum.
Allah senden razı olsun.
İnşallah başka bir yerde, başka bir zaman yine inşallah konuşuruz, tanışırız, başka şeyler de söyleriz.
İnşallah. Rabbim sana sağlık, afiyet versin inşallah.
Amin hocam, amin. Cümlemize ya Rabbi, yavrularınızı koy. Allah razı olsun.
Amin inşallah.
Şimdi
Sen gidebilirsin abi.
izninizle buradan ayrılıyorum.
İnşallah.
Tekrar kavuşmak üzere.